Mesela önemli isimlerle, ne bileyim başta Cumhurbaşkanı Erdoğan olmak üzere, İçişleri Bakanı'yla, ne bileyim işte Dışişleri Bakanı'yla ya da AK Parti'nin önde gelenleriyle fotoğraf vermek diye bir şey var. İşte onu konuk alınca sanki böyle bir meşruiyet şeyine giriyor. Ha o, o bana konuk geldi. Ya da telefonunu aldığı zaman, işte aradığı zaman ha demek ki ben korunuyorum havasına giriyor. Şimdi bakıyorsunuz ya bu adamlar çakarlı araçlarla dolaşıyorlar. Siz kimsiniz de çakarlı araçla dolaşıyorsunuz? Yani küçümsemek için söylemiyorum. Yani sizi farklı kılan ne ki? Yani e, bir, bir normal bir gazeteciden çakarlı araçlarla utanmadan dolaşıyorsunuz. Ya da bu özgüven nereden geliyor? Yani gidiyorsun, ben işte onu konuk aldım. E işte böyle turlar yapıyorlar biliyorsunuz. Gidiyor külliyede tek tek fotoğraf çektiriyor. İçişleriyle çektiriyor. Instagram'ına koyuyor. Bilmem neyle çektiriyor. Bir Facebook'una koyuyor. Onu alıyor, Twitter'a koyuyor. Yani biz eskiden gülerdik bu Orta Doğu'daki şey ülkelerde, diktatörlük ülkelerinde olurdu mesela. Gidersin Esad'la bir fotoğraf çekersin. O fotoğrafını gösterdiğin zaman bütün kapılar açılır. Ha, Türkiye böyle bir ülke olmamalı. Yani AK Parti de böyle bir parti olmamalı. Yani bu insanların bu güç başını döndürüyor. Zehirliyor. Yani gerçekten güç felakettir yani böylesine bir güç, bu, bu gücün böyle yanlış kullanılması. Ve bu insanların birebir zehirlendiğini görüyorsunuz bu güç sarhoşluğunda.